Taliban bu yeni şiddet dalgasının ilk saldırısını dün Pakistan'ın Peşaver kentindeki okula düzenlemişti. Çoğu çocuk 145 kişinin katledildiği okul çatışmanın ardından bu haldeydi. Saldırıda hayatını kaybedenler gözyaşlarıyla toprağa verildi. Çocukları hedef alan terör lanetlendi. Saldırıda hayatını kaybedenler anısına Türkiye'de de bir gün ulusal yas ilan edildi.
Kış turizminin başkentlerinden Kapadokya'da korkunç bir kaza oldu. Turistlerin eşsiz coğrafyayı gökyüzünden görebilmek için bindikleri bir balon yerden onlarca metre yüksekten yere çakıldı. Korkunç kazada bir Çinli hayatını kaybetti.